Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir İngilizce ifadeler dersinde tekrar birlikteyiz. She met her friends on her way to school. She met her friends on her way to school. Okul yolunda arkadaşlarına rastladı. The ambassador was taken aback. The ambassador was taken aback. Büyükelçi şaşkına döndü. Be taken aback, şaşkına dönmek demektir. The doctors think she will pull through. The doctors think she will pull through. Pull through, iyileşmek demektir arkadaşlar. Doktorlar iyileşeceğini düşünüyor. Those were the days. Those were the days. Hey gidi günler hey. Let me introduce myself to you. Let me introduce myself to you. Size kendimi tanıtayım. I will be blunt with you. I will be blunt with you. Seninle açık konuşacağım. Can you give me a hand? Can you give me a hand? Bana yardım edebilir misin? I can't take on any extra work. I can't take on any extra work. Take on üstlenmek demektir arkadaşlar. Fazladan iş üstlenemem. Play it cool. Play it cool. Duygularını belli etme. Sakin ol. I spent most of my time on paperwork. I spent most of my time on paperwork. Zamanımın çoğunu evrak işleriyle geçiriyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü ifadelerimizi burada sonlandırıyoruz. Buradaki ifadeleri bir defa bu şekilde benimle beraber tekrar etmenin yanında mutlaka arkadaşlar videonun sesini kapatıp birisine konuşarak anlatıyormuş gibi, sanki ona öğretiyormuş gibi bunları tane tane kendiniz sesli olarak okursanız arkadaşlar hem konuşma beceriniz çok hızlı ilerleyecektir, gelişecektir. Hem de bunları pekiştirerek öğrenmiş olacaksınız ve kalıcı öğrenmiş olacaksınız. Bu şekilde çalışmanızı tavsiye ediyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.